Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Latin kökenli Dışişleri Bakanı Marco Rubio ile birlikte başlatmış olduğu Latin Amerika'daki kartellere karşı savaş hızla tırmanıyor. Hem Amerika Birleşik Devletleri'nin içinde hem de küresel sistemde çok ciddi tartışmalara neden olan gelişmeler yaşıyoruz. Öncelikle Amerikan donanmasının ve Amerikan ordusunun bu savaş için özel bir planlama yaptığı yönündeki açıklama Amerikan Savunma Bakanı Hegseth'ten geldi. Hegseth, Marco Rubio'nun Ekvator'da yaptığı açıklamaları destekler mahiyetteki sözlerinde şunu söyledi. Biz artık tek tek kartel üyelerini tutuklamak, onların işte denizaltılarını veya hızlı motorlarını ele geçirmek gibi bir mücadele içinde, bir telaş içinde olmayacağız. Bizim aldığımız karar bu narko terör örgütlerini bulundukları yerde yok etmektir. Şimdi bu alınabilecek bir karar. Doğru, ben niye uyuşturucu? Bence Amerikan başkanının şu 7 ayda verdiği en doğru <laughs> kararlardan biri. Ama tabii Venezuela konusu ayrı bir, o ayrı bir şey. Ama narko terör diye adlandırdığımız Latin Amerika'daki kokain bataklığının PKK'ya kadar uzanan, Mersin Limanı'na kadar uzanan, İzmit Limanı'na kadar uzanan, konuşturmayın beni şimdi, süreçleri var. Bu çerçevede bu adam eğer bu konuda samimi ise aklı başında herkesin Trump'ı desteklemesi lazım. Ama gördüğümüz kadarıyla bu tipik bir Amerikan oyunu. Esasında planlamaları o bölgede kendilerine problem çıkaran sol diye adlandırılan ne kadar siyasetçi varsa bunları kartellerle ilişkilendirmek ve ondan sonra o ülkelerin, mesela bunun başında Venezuela geliyor, o ülkenin tepesine binmek. Yani normal bir uyuşturucu mücadelesinden söz etmiyoruz burada. Normali olsa destekleyeceğim. Şimdi Venezuela Cumhurbaşkanı Maduro zaten bu işlere hazırlıklı galiba. Bolivarist milisleri harekete geçirdi. Bir dakika, çok önemli kavramlar bunlar. Bolivarist milis.
Simon Bolivar'dan geliyor, Venezuelalı ünlü Latin Amerikalı devrimci. Bolivarist milislerin ben ilk rakamı 4 milyon diye duymuştum. Meğersem Venezuela'da Bolivarist milis diye adlandırılan şahısların evlerinde silahlarıyla 8 milyon kişiymiş. Yani Venezuela işgal edilemez bir devlet. Vurulabilir, bombalanabilir, şu olabilir, bu olabilir ama sakın tavsiye etmiyorum. Adam seferberlik ilan etti. Büyük seferberlik. Ülkenin askeri tarihinde ilk kez büyük bir örgütlenme ve seferberlik eylemine katılmak üzere tüm ulusal milisler ve yedek askerlerin katılımıyla ilk hareketi gerçekleştireceğiz. Seferberliğin amacı sunduğu verilere göre 8,2 milyon kişiyi kapsamaktır. Siz Venezuela vatandaşı, siz vatandaş, bu ülkeyi seven ve aileniz, toplumunuz, tarihiniz ve onurunuz uğruna onu savunmaya hazır olan sevgili yurttaşlar, artık patria sistemine, patria vatanseverlik demek İspanyolca, kalıcı bir erişime sahipsiniz. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Peki Rubio ne diyor? Marco Rubio. Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro bir uyuşturucu baronudur diyor Amerikan Dışişleri Bakanı. Amerika'ya giden kokainin yalnızca %5'inin Venezuela'dan geçtiğini iddia eden Birleşmiş Milletler Dünya Uyuşturucu Raporu'nu da reddediyor. Birleşmiş Milletler Dünya Uyuşturucu Raporu'na göre bu Venezuela'dan kokain %5. Birleşmiş Milletler tespit etmiş bunu. Yani kuşattıkları, öldürmeye çalıştıkları adamın bu işlerde parmağı yok esasında. Maduro'nun yok. Hala bulamadılar ama Birleşmiş Milletler'in ne dediği umurumda değil. Ya baba sizin ne umurunuzda merak ediyorum. Birleşmiş Milletler'in ne dediğinin umurumda değil. Çünkü Birleşmiş Milletler ne hakkında konuştuğunu bile bilmiyor. Adamlar oturmuşlar, rapor yazmışlar. Ülkene giden kokainin rotasını çizmişler. Daha ne yapsınlar adamlar? Ve meğersem Ekvador'da da Los Choneros ve Los Lobos adlı suç örgütleri varmış. Ekvador Başkanı Daniel Noboa ile de onları konuşmuşlar. Ya sen onları hallet ya gelip biz halledelim diye. Resmen kartellerle savaş adı altında bu küçük Latin Amerika ülkelerine Amerikan askerlerini indirmeyi planlıyorlar.
Tabii Meksika bunlar gibi değil. Meksika'nın durumu farklı. Meksika dev bir ülke. Türkiye gibi kalabalık. O diyor ki ya sen buraya diyor askerini falan indiremezsin kardeşim. Ne zaman böyle bir şeyi istedik sizden? Asla böyle bir şey olamaz. Bir an önce buradan çekip gidin diyor kadın. Meksika Devlet Başkanı. Ama benim gördüğüm durum, vaziyet vahim. Bu arada Venezuela'nın bir lideri var. Maria Corina Machado. Muhalefet lideri, kadın lider. Nicolas Maduro bu kadını sokmadı şeye. Ne yaptı, ne etti? Sokmadı Cumhurbaşkanlığı seçimine. Onun tayin ettiği adamı da tutuklamaya kalktı. Adam İngiltere'de yaşıyor şimdi, muhalefetin adayı. Bu yüzden Meksika ve Brezilya ile şu anda Venezuela'nın ilişkileri donmuş vaziyette. Oradaki iki sol lider Maduro'ya dediler ki sen ipin ucunu kaçırdın. Burada normal bir seçime izin vermeliydin. O yüzden biz senden desteğimizi çektik. Kolombiya'nın başkanı da aynı durumda. Şimdi Machado da demiş ki o saklanıyor. Ülke dışına çıkamadı. Nerede saklanıyor bilemiyorum. Buldukları an öldürecekler kadını. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ve yönetiminin Maduro'yu olduğu gibi kabul edip ona karşı harekete geçmesine minnettar olmalıyız. Ülkemizi mahvetmekten, bölgeyi istikrarsızlaştırmaktan ve Amerika Birleşik Devletleri'nin güvenliği için gerçek bir tehdit haline gelmekten sorumlu bir narko terörist rejimin başıdır diyor muhalefet lideri. Demek ki toplumun içindeki bir grupta 8.2 milyona pek katılmaya niyetli değil. İçeride neler yaşanabilecek onu hep beraber izleyeceğiz. Hoşça kalın.